Bunlar söylenir. Bunlar teşhir edilir. Veya ehl-i sünnet itikadına muhalif. Anladın mı sen? Adam itikadı bozuk gelmiş bizim aramıza. Efendim hadislere inanmıyor, bir şeye inanmıyor. O marifetteki irfan gibi. Biz onu niye teşhir ettik? Bir şey teşhir etmedik. Kendi sesini koyduk. Çünkü Ruhul Furkan tefsirin dedi, efendi tefsirine haramı helal ettiniz. Bu Efendi Hazretlerine de bize de kafir demektir. Marifet buna sahip çıktı. Efendi Hazretlerine bize kafir diyen adama. Hala orada okutuyor, yazı yazıyor. Şimdi bunları düşünüyorum. E sen niye teşhir ediyorsun? Ya ben niye teşhir ediyorum? Adam gelmiş Efendi Hazretleri'nin yanında ben e, bu cemaattanım diye. Sonra diyor ki Efendi Hazretleri haramı helal etti. E şimdi bu adam yani e, insanlara kafir diyecek kadar ileri gitmiş. Bana hadis uyduruyor demeyecek kadar ileri gitmiş. Yani bir iftira yapılıyor burada. Bunlar ayrı bir şey. Biz bunu demiyoruz. Ama İrfan denen adamın bir kendi... E şimdi gitmiş Konya'da, şimdi de çikolata fabrikası kuracakmış. Bütün milleti yine kandırıyormuş çikolata fabrikası için. Bayağı bir para topluyormuş şimdi şu anda. Şu anda. Bak orada üç dört tane video yayınlandı. Arkasında beş altı tane daha var yayınlanmadı hani. Konuyu kapatalım keselim diye. E ne olmuş? Adamın arsasını almış, tarlasını almış, koyununu almış, bilmem ne almış. Batırmış gitmiş. Bütün Konya'dakiler ağlıyor. E şimdi bu adamlar kendi sesleriyle, görüntüleriyle kıyam der yayınladı işte. E şimdi buna, bunun gıybeti olmaz. Niye gıybeti olmaz? Adamın parasını alıyor, adama parayı geri vermiyor. Adam gariban yirmi otuz senelik birikimini kaptırıyor buna. Hocayım diye geçiniyor. Bu İrfan denen herif. Soyadını da bilmiyorum ne, neydi soyadı. E şimdi hal böyle olunca bak bunlar gıybete girmez. Bunları aktarmak lazım. Bunların teşhiri farz.